Bugün sizinle futbolcu söylüyorum, forma numarasını tahmin et oynayacağız. Hazırsanız sizdeyim.
Hadi bakalım.
Doçentliğini yaptık bu işin. Gönder.
Cubarsi.
2.
Kubarsi kim? <laughs> Benim olayla yakınlık. Kubarsi kimdi oğlum? Benim kafa gitti.
3 3. 3'te mi değil oğlum?
Oğlum Kubarsi ya.
Kubarsi nasıl? Oğlum 2 giyiyor lan Kubarsi. 4 4.
Ndidi.
6.
4.
Doğru cevap.
Kahretsin.
Üçüncü isme geçiyorum. Singo.
90. Ah Singo.
Doğru cevap. Dördüncü isme geçiyorum. Levent Mercan.
Allah kahretsin ya.
22.
Doğru cevap. Beşinci isme geçiyorum. Onuachu.
71.
19.
Oğlum Onuachu kaçtı lan?
Onuachu.
47. Sonunda 7 var.
27 mi?
<laughs> Onuachu kaç?
Yok.
Kanka. Ulvi abi.
Bir sonraki isme geçiyorum. Enzo Fernandez.
8.
Doğru cevap.
Conti garanti.
Son isme geçiyorum.
Bilen kazanıyor mu o zaman? Çok heyecanlıyım şu an.
Ekiteke. Ekitike. Konuşamadım.
Bastım sanki.
Hadi bak.
O da 22. Sapladım abi, sapladım.
3, 2. Evet, 1N1 değerli ekip üyeleri, hoş geldiniz.